Bebeklerini henüz anne karnında neredeyse gerçek görüntülerini görebilmelerine olanak sağlayan 4 boyutlu ultrason cihazı son dönemlerde anne adayları tarafından sıklıkla tercih edilir hale geldi. Denizli'nin önemli kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarından operatör doktor Zerrin Çelik, son dönemde oldukça rağbet gören 4 boyutlu ultrason cihazı hakkında önemli bilgilendirmelerde bulundu.
Hoş geldiniz. Burası kliniğimizin muayene odası. Özellikle bugün 4 boyutlu ultrasonografi hakkında bilgi vermek için bu odayı tanıtmayı seçtim. Gördüğünüz cihazımız ultrason cihazımız ve şu probda 4 boyutlu ultrasonografi yapabilmek için kullandığımız ultrason probu. Gebemizi, tabii biz 4 boyutlu ultrasonografi çoğunlukla gebelikte kullanıyoruz. Gebemizin normal muayenesini ultrasonografik olarak değerlendirmesini yaparken 4 boyutlu probu kullandığımızda gördüğünüz gibi renkli bir görüntü ve doğala, fotoğrafa, doğala yakın bir görüntü alabilmekteyiz. Özellikle bu yüz bölgesindeki yarık damak, yarık dudak gibi anomalileri daha net ve daha doğru görebilmemiz için bize fayda sağlayabilmekte. Ayrıca vücudu genel bir tarama sırasında daha doğala yakın gördüğümüz için olası bir kapanma defektini ya da ayaklardaki şekil bozukluğunu, ellerdeki şekil bozukluğunu daha iyi görebilmekteyiz.
Bu görüntüleme yöntemi için gebenin özel bir hazırlık yapmasına gerek olmadığını ve diğer ultrason prosedürlerine benzer bir şekilde yapıldığını belirten operatör doktor Çelik, 4 boyutlu ultrasonun annenin karnındaki bebeğin her hareketini izlemesine olanak tanıdığını, annenin bebeğin gülümsemesini, esnemesini, parmak emmesini, el ve bacak hareketlerini görmesi açısından duygusal bir bağ oluşturduğunu aktardı.
Ayrıca bir de tabii anne ve baba adayı için daha anlaşılabilir ve gerçeğe yakın bir görüntü elde ettiğimiz için daha mutluluk verici olabilmekte. Ama dediğim gibi bu önemli olan bebekteki bir anomalinin, bebekteki olumsuz giden bir durumun saptanabilmesi ultrasonda. Aynı zamanda ultrasonografi ile Doppler de yapabilmekteyiz. Renkli Doppler ultrasonografide ise bebeğe ve rahime gelen kan akımındaki herhangi bir problemi tespit ederek gebelikte gelişebilecek komplikasyonları önceden saptayabiliyoruz. Burada bebeğe ve rahime gelen kan akımındaki azalmalarla ortaya çıkabilen durumlar preeklampsi dediğimiz annede tansiyon yüksekliği, bebekte gelişme geriliği. Bunları biz hem Dopplerle hem erken Teşhis edebiliyoruz renkli Doppler ultrasonografi ile, hem de takibinde kullanabiliyoruz. Dolayısıyla ultrasonografi cihazı gerek 4 boyutlu olarak gerek renkli Doppler olarak gebelik takibinde bizim elimiz ayağımız çok faydalandığımız bebeklerin iyilik hali hakkında bize oldukça bilgi veren bir cihaz ve bu son teknolojiyi kullanmaktan da çok mutluyuz.